Ben artık sabaha gözlerimi seninle açmak istiyorum. Gecenin kör karanlığına seninle kapatmak istiyorum gözlerimi ve kalbimi. Uzun yollar gidelim istiyorum. Nereye, neden diye sormadan. O yolun sonunu bilmesem bile el ele yürüyelim. Özlemek istiyorum seni ama yalnızca işten gelmeni beklerken gözlemek istiyorum yollarını evimizin penceresinden. Bana aşkı anlat, yaz diyorlar. Kelimelerim kifayetsiz kalıyor, bilmiyorlar. Bir evimiz olsun istiyorum. Soğuk duvarlarını sevgimizle ısıtalım mesela. Loş bir ışığın verdiği uyku halini yumuşacık battaniyemizin altında film izleyerek taçlandıralım istiyorum. Bizi ayakta tutan sevgimiz ve aşkımızı evliliğimizin öldürmesini değil, güldürmesini istiyorum. Küçük evimizin içindeki büyük huzura şahitlik etsin gökyüzü. Artık kaplamasın aşkımızı bir hüzün. Söyledim ya işte sevgilim. Ne ellerin bıraksın ellerimi, ne bana güzel bakan gözlerin gözlerimi. Zamanı gelince çocuk sesleri yankılansın evimizin her köşesinde. Uykusuz kalalım ama hep güzel olalım. Her zorluğa birlikte göğüs gerelim. Ağlayacaksak birlikte ağlayalım, güleceksek birlikte gülelim. Ve en güzeli de biz birlikte yaşlanalım. Birbirimize kızınca bastonlarımızı saklayalım. Ama biz hep güzel olalım.